Selam arkadaşlar, yepyeni bir direnme videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sekizinci ligden kalma mücadelesi veriyoruz. <clears throat> Umarım kalırız ve kaldıktan sonra da üst lige çıkmayı başarırız. Yani o yedinci lige. Arkadaşlar benim rekorum altıncı lig. Fakat ben o zamanlar YouTuber değildim yani. YouTuber'dım fakat sadece shorts videosu paylaşıyordum. <clears throat> Ben uzun videoları bırakmıştım. Hiç çekmiyordum, bırakmıştım ben de. Çekmek istemiyordum. Fakat bu zaman son zamanlarda aklıma böyle çek, video çekmek geldi. Çekmeye başladım fakat çok güzel başladı arkadaş. Ama sıkıntı yok, hemen Cancelo. Luis Diaz. Messi. Hadi be. Arkadaş bunlar bu tek havalandırıyor topları. Ama mesela. Arkadaşlar atamay atamadık. Diaz ön bomboş, Van Dijk. Neymar oraya yarıp geçecek arkadaşlar, izleyin. Neymar bir. Neymar iki değil tabii ki de. Ay çık. Direkt vur, vurdurmayın be. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Takımımız acayip sağlam, atarız biz. İzleyin, sakiniz. Direkt atacağız. Hiç sıkıntı yok o yönden. Rodri, Neymar, Cancelo'dan şöyle bir çalımlar. Hiçbir işe yaramadı. Van Dijk. Mbappe. Kaç kankam Mbappe. Haaland. Haaland be. Arkadaşlar ceza için arkadaşlar benim sahamda çok güzel pas açtı. Mbappe. Tam zamanı be. Arkadaşlar Mbappe atacağım diyorum, Haaland'a gidiyor ya. Alisson dikti. Haaland indiremedi be. Haaland indirsen gol gelecek. Mbappe, Mbappe. Rodri. Neymar, Mbappe. Hadi be. Neymar, Mbappe. Gol. Mbappe arkadaşlar. Onun adı Mbappe. Sakin. Sakin. Hemen başlıyoruz. İkinci yarıya daha var. İkinci yarıdan bir gol daha atabilirsek eğer Allah'ın izniyle. Bakın dikecek. Arkadaşlar ben dönüş ezberledim. Öyle dönüş atan herkes topu dikiyor. Abi gol yedin.
Temiz. Mbappe. Arkadaşlar bir taktik söyleyeceğim. Eğer del, eğer yani D L S'deysek bu işe yarar. Kaleciyle yakın mesafedeyseniz, yani çok yakın değil tabii. Yani aranızda bir nasıl bir beş on adım varsa, beş altı adım varsa şey yapın. Ee, hani pas, pas tuşu var ya, pas tuşu. Pas tuşunu fullleyin, kaleye gönderin. O her türlü gol olur. Yani eğer ki kalecisinden müthiş bir refleks gelmedi sürece yüzde doksan dokuz virgül dokuz goldür. Tam şöyle topu çekebilseydim eğer orada. At, çalım atmıştım da. Gol mü? Ya, ne yaptık? Hemen başlıyoruz. Yakın mesafeye mi attı? Yo, Salah indirir misin be? Salah kap geç. Arkadaşlar Salah'la manyak etme videosuna hoş geldiniz. Bu bir de gol gelirse. Ay! Arkadaşlar Salah'la manyak ettim adamları burada. Evet arkadaşlar hemen başlıyoruz. Salah indirir misin be kankam? Bir manyak ettim. Hadi bir daha. Bu sefer golünü de attı. Haydi be. Arkadaşlar ben golümü Salah kullandıracağım. Salah maçta eline gelene şey yaptı. Gel Muhammed Salah gel. Şöyle bir orta açacağım. Ruben Dias. Virgil van Dijk. Temiz. Arkadaşlar korner vuruşunda ben üstüme tanımam. Neyse daha devam ediyoruz. Arkadaşlar umarım o Kevin De Bruyne bana gelir ya. Cancelo. Kylian, oy Neymar. Neymar Show'a da başlayalım biz. Neymar Show bir. Hadi be arkadaşlar üç kişi birden girdi Neymar'a. Virgil van Dijk kay. Ay yanlış kaydık. Hakimi hakimi hakimi. Allah'ına kurban lan. Kale boş sayı. Aha Diaz. Elin kan uçağımı atarsın dedim be kankam. Şöyle attık. Şöyle attık. Bizim bilekler kadife bilek kardeş. Şöyle bir tane çattık gol. Lan korner. Nasıl o top arkadaşlar? Salah gel Salah. Bir taraf çıktı değil mi? O zaman şöyle atacağım. Mükemmel orta.
Attırmayacağım. Bak o da bana beyler attı. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Dakika kaç? Dakika seksen kaç? Dakika seksen dokuz. Şu son bir atak daha çıkabilir miyiz? Arkadaşlar üç iki. Bakalım. O, umarım o Kevin De Bruyne. Umarım o Kevin De Bruyne gelmiştir. Haydi haydi haydi. K D B. Ya arkadaşlar ben bu Skriniar'ı hiç sevmem var ya. Geldiğinde kovabilsem kovarım. Hiç sevmem bu Skriniar'ı. Hemen şu kondisyonu basalım. Kime verdin? Valverde'ye verdim. Arkadaşlar Valverde'ye hep vermeye başladı. Yeter ya. seksen ikilik, seksen ikilikti bu oyuncum benim. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hepinize bay bay.